Merhaba arkadaşlar, ben Selma Sonay, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Alman pastası tarifimi paylaşmak istiyorum. Malzemelerimi tanıtmak istiyorum. Unumuz var, şekerimiz, yumurtamız, sıvı yağımız, bir pak mayamız var. İsterseniz instant maya da kullanabilirsiniz, toz maya da kullanabilirsiniz. Tereyağı, suyum ve bir çay kaşığı da mahlebim var. Bir tutam da tuz ilave edeceğim. Önce mayamı hazırlamak istiyorum. Suyumu hamur kabımın içerisine alıyorum. Daha sonra mayamı ilave edeceğim. Ve şekerimi ilave ediyorum. Mayamı, suyumu ve şekerimi yoğurma kabımın içerisine aldım ve karıştırdım. Şimdi mayamın on dakika aktifleşmesini bekleyeceğim. Daha sonra da kuru malzememi, unumu, yumurtamı, sıvı yağımı, tereyağımı ve çay kaşığı mahlebimi ilave edip hamurumu yoğuracağım ve bir saat hamurumu mayalanması için bekleteceğim. Arkadaşlar şimdi hamurumuzu yoğurduk. Mayalanması için kabımıza aldık ve streçledik. Şimdi kremamızı yapacağız. Önce Fransız kremamızı yapacağız ve daha sonra o Fransız kremamızı diplomat kremamıza çevireceğiz. Fransız kremamız için malzemelerimiz sütümüz var, şekerimiz, mısır nişastamız, unumuz, iki tane yumurta sarımız, tereyağımız ve vanilyamız var. Öncelikle sütümün dörtte üçü kadarını kabımın içerisine alıyorum ve şekerimin de aynı şekilde bir miktarını sütümün içine ilave ediyorum. Sadece sütümün ılık bir şekilde ısınmasını istiyorum. Fransız kremi tarifimi daha önce de pataşo hamuru tarifimde vermiştim. Birçok tariflerde çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz çok lezzetli bir tarif. Malzemelerimin diğer kalanını da başka bir sos tenceremde karıştıracağım. Önce yumurta sarımı ilave ediyorum. Daha önce de söylediğimiz gibi yumurta aklarımızı ziyan etmiyoruz. Bunlardan da farklı tarifler paylaşacağım sizinle. Yumurta sarımı karıştırıyorum. O esnada içerisine kalan şekerimi ilave ediyorum. Yumurta topaklarının olmasını istemiyorum kremamın içerisinde. Tereyağımı ve vanilyamı muhallebim piştikten sonra ilave edip çırpacağım. Şimdi sadece nişastamı ilave ediyorum ve unumu ilave edeceğim. Hafif böyle ılıklaştırmış olduğum sütümü şimdi böyle ince bir şekilde akıtarak kremama ilave ediyorum. Ve muhallebi kıvamına gelene kadar karıştırarak çırpıyorum.
Kremamızı vanilya ve tereyağımızla çırptıktan sonra yayvan bir borcama alıyorum ve streçliyorum ama streçi şöyle üzerine yapıştırıyorum ki kremamın su buharcıkları olmaması için ve nemlenmemesi için. Bu şekilde yaptıktan sonra buzdolabında soğuyana kadar bekletiyorum. Daha sonra da çiğ krema ile bunu diplomat kremaya çevireceğim. Fransız kremamın yarım tarifini kullanacağım için de kremamın yarısını kullanacağım. Malzeme miktarının yarısı kadarını kullanacağım. Kremamı mikser kabımın içerisine aldım. Şimdi kabartmak için çırpıyorum. Kremam istediğim ölçüde kabardı. Şimdi bu kabarma işlemini çırpmaya devam ederken Fransız kremamı yavaş yavaş içine ilave edeceğim. Kremam hazır. Şu an sıkma torbamın içine alıyorum ve kullanmaya hazır hale getiriyorum. Şu şekilde hazırlamış olduğum kremamı buzdolabına kaldırıyorum. Alman pastalarımı hazırladıktan sonra içine sıkmak için hazır halde bekletiyorum. Alman pastamın mayası geldi. Şimdi hamurumu otuz beş gram olarak tartıyorum. Daha küçük isterseniz hani otuz gram, daha büyük isterseniz kırk gram da tartabilirsiniz. Bezelerimi yuvarladım ve tepsime yerleştirdim. Şimdi üzerini streçle kapatacağım ve bir yirmi yirmi beş dakika kadar tepsi mayası yapacağım. Daha sonra da üzerine hiçbir şey sürmeyeceğim. Yumurta sarısı ya da yumurta akı hiçbir şey sürmeden yüz yetmiş beş derecede fırında pişireceğim. Arkadaşlar, Alman pastamız hazır. Afiyet olsun.